Size şunu da merak ediyorum, şunu da sormak istiyorum. Bu süreç sonunda son sorum da o olsun. Ee, şimdi diyorsunuz ki daha önceki işte yayınlarımızda da ben aldığım bilgiler neticesinde bu sürece kadar e, iktidar E Y T Federasyonu'ndaki bazı yöneticileri çok e, yanlı ve muhalif e, oldukları gerekçesiyle görüşmediklerini ifade ettiğini söylediniz. E, şimdi bu bir kenarda dursun. Diğer e, kısım da şu. Şimdi iktidar çözme yoluna gidiyor. E Y T'yi çözmek istiyor. Bununla ilgili çalışmalar yürütüyor. E, şöyle bir şey olabilir mi? Yarın öbür gün e, E Y T Federasyonu'ndan yine çok işte mesela seçim yaklaşıyor şimdi. Seçimle alakalı bir anda e, yani tabii bunu geleceğe yönelik konuşamayız ama e, tahminde bulunuyoruz. Seçimle ilgili bir takım söylemler gördük. E, muhalefete yakın söylemler gördük vesaire. İktidar masadan kalkabilir mi böyle bir durumda? Ne olabilir? Nasıl bir süreç olabilir bu?
Valla ben akıl sahibi bir insan olarak iktidarın şunu yapmasını beklerim. Bilemem tabii ne yapacağını.
Hı hı.
Onların o söylemleriyle insanlara bu işin aslında bugüne kadar yanlış yönetildiğini ve çözüm için bizim aslında bu işin siyasi bir malzeme değil de vicdan meselesi olduğunu, sizlerin haklılığını gördükten sonra biz bunu gerçekten samimiyetle çözme noktasında buradayız demelerini beklerim.
Hı hı.
Çünkü bu iş gerçekten seçimlere malzeme edilecek bir konu değil. Ben daha önceki söylemlerimde de söyledim.
Hı hı.
Bizleri gün içerisinde bunu söylerken ben yanlış anlamayın. Birileri için şov için söylemiyorum. Bakın. Ben şu anda yedi yıl daha emekliliğine kalmış, beş yıl mağduriyeti yaşamış, hala mağdur olan bir kardeşinizim. Yıllarca fabrikalarda yöneticilik yapmış, beş tane fabrika kurmuş.
Hı hı.
Arkadaşlarım bize verdiği sorumluluk çerçevesinde sistem dışında kayıt dışı çalışan, bakın sistem dışı kayıt dışı çalışıp bazı meslekleri kayıt dışı meslekleri icra ederek geçinmeye çalışan ve bu şekilde E Y T davasına hizmet etmeye çalışan bir insan. Ben de bir fabrikada çalışabilirdim, yöneticilik yapabilirdim. Ama bunu yapmadık. Bu sorumluluğu aldık çünkü bize vebal yüklediler. Bu noktada biz bu vebalin gereğince burada duruyoruz.
Hı hı.
Sıkıntıları göğüslüyoruz. Eğer iktidar dediğiniz gibi böyle bir hamle yaparsa kendi ayağına sıkar. Ben o kadar söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten insanlar mağdur ve bizleri sürekli arayarak bir ekmeğin dahi hesabını yaparken bu yasanın bir an önce çıkıp en azından şunu söylüyorlar. Bakın, ABO'dan kaynaklı maaşımız düşmesin diye çalışamayan, sistemde sigortadan Bağkur'a girip yüksek prim ödeyip düşük prim ödemek istemeyen kardeşlerimizin sistem dışına çıkması kadar doğal bir şey yok. Bizi abi diyor maaş bir tarafa dursun, sistem dışına çıkartsınlar diyecek o kadar çok insan arıyor ki. Tabii ki maaşlar yüksek olmalı. Bugün emekliler için de aynı şey geçerli. Yaşanabilir bir seviyede, refah seviyesinde bir maaşı herkes ister, herkes temenni eder. Biz talep ederiz.
Hı hı.
Tabii icra makamı neyi layık görürse odur. Ama biz talep etmekteyiz ve etmeliyiz.